Abla sen yanlış yapmışsın ya. Sen gidip direkt taşıma şirketiyle anlaşacaktın. Bir tane tır, bir de bir kısım amele. Onlar taşıyacaktı. Sen eşya taşımıyor ki, sen düpedüz ev taşıyorsun ya. Lan o değil ben. Kertenkeleye bu durumu nasıl anlatacağım? Yemin ediyorum ağzım burnumu dümdüz eder.
Oh Şevket! Dırdırcı karılar gibi yol boyunca yedin bitirdin beni be. Atmışsınız kapağı saray gibi eve, kurum kurum kuruluyorsunuz. Cansu ablanız da sürüm sürüm sürünsün. Siz de paşalar gibi yaşayın. Oh yok öyle şey.
Ablacığım biraz daha bağırsana ortalık karışsın. Zaten çok iyiydi. Ya bavulun tekerleklerini de kırmışsın, elimde taşıyor, kollarım koptu ya.
Geber.
Ekrem Bey.
Ekrem Bey, <laughs> ay bu gençlerde amma kof oluyor ha. <laughs> Ne varsa eski topraklarda var değil mi?
Haklısınız hanımefendi. Çok haklısınız. Oğlum ver.
Yo, yo.
Oğlum versene.
Ekrem Bey lütfen bırakın.
Oğlum sen...
Ay, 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 ay. İyi misiniz Ekrem Bey?
Ekrem Bey ne yaptınız ya? Allah Allah. Dikkat etmeseydiniz az kalsın düşüyordunuz ha.
İyi misiniz Ekrem Beyciğim?
İyiyim, iyiyim. Hadi taşıyalım, taşıyalım.
İyi misiniz?
Ben hallederim ne olur.
İyiyim hanımefendi, rica ederim.
Bir de siz dokunmayalım burada ya.
Korkuttum sizi. Özür dilerim. Buyurun, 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 buyurun.
Fena oluyorum ay. Ay ne yaptın be?
Buyurun.
Ben hallettim, ben hallettim tamam.
Buyurun.
Siz kapıyı açın yeter bana. Ben eller dolu. Ekrem Bey nasıl şey yaptınız öyle?
Geçsene oğlum, git.